Merhaba sevgili minik arkadaşlarım. Ben Aslı. Şimdi Çizmeli Kedi masalını dinlemeye hazır mısınız? Bir varmış, bir yokmuş. Allah'ın deli deli kulları pek çokmuş. Bizden daha delisi hiç yokmuş. Çok demesi pek günahmış. Azdan çoktan, hoppala hoptan. Sana bir mintan yaptırayım çerden çöpten. İlikleri karpuz kabuğundan. Düğmeleri turptan. Evvel zamandayken, kalbur samandayken, az iken, uz iken, anam evde kız iken, deve tersi koz iken, kara tavuk kömürcü, saksağan berber iken, at ekmekçi, köpek dülger iken, deve bez satan, horoz tellal iken, tavuk saatçi, eşek tuzcu iken, koyun hakim, keçi müezzin iken, tilki simsar, kedi çuhadar iken, anam eşikteyken, babam beşikteyken, anam ağlar, anamı sallardım, babam ağlar, babamı sallardım. Derken babam düştü beşikten, ben hopladım eşikten. Anam kaptı maşayı, babam kaptı meşeyi, dolandırdılar bana dört bir köşeyi. Anam kaptı yarmayı, çıktım tavan arasına. Bir kırık sandık buldum. Açtım baktım, içinde bir kırık altın. Almayacaktım ama aldım sarıdır diye. Oradan gittim İstanbul'a. Bir kase yoğurt aldım, durudur diye. dokuz yüz doksan testi su kattım, koyudur diye. Sultanahmet minarelerini belime soktum, borudur diye. Tophane güllelerini cebime doldurdum, darıdır diye. Nacağı aldım, kapalı çarşıya daldım, korudur diye. Akdeniz'e girdim, kıyıdır diye. Ortasına bastım, kuyudur diye. Selimiye Camii'nin duvarına dayandım, yalıdır diye. Ahır dağına bir tekme vurdum, geri dur diye. Üçlük beşlik verdiler, beğenmedim, iridir diye. Beni aldılar, tımarhaneye götürdüler, delidir diye. İki adam geldi, şahitlik etti, Velioğlu velidir diye. Tımarhaneyi dürdüm, katladım, sırtladım, halıdır diye. Beş on sopa vurdular, yeridir diye. Beni padişaha bildirdiler, delidir diye. Padişahtan ferman çıktı, bırakın onu eski huyudur diye. Fermanı aldım, cadde boyu gidiyordum. Bir boz eşek gördüm, peşine takıldım. Eşek bana bir tekme vurdu, geri dur diye.
Koştum eve vardım. Baban doğdu dediler. Kucağıma bir yumurta verdiler. Yumurta elimden düştü. İçinden kocaman bir horoz çıktı, sokağa kaçtı. Kovalamaya başladım. Taş attım da attım. Cevizden bir kocaman ağaç. Bu cevizleri düşüreyim diye taş attım. Değmedi. Toprak attım, ağacın başı tarla oldu. Kimi dedi buğday ek, kimi dedi karpuz ek. Karpuz ektim. Öyle karpuz verdi ki tarla, develer taşıyamadı. Karşıma bir adam çıktı, karpuzundan versene dedi. Bir karpuz verdim, bir ordu yedi. Yarısı arttı. Ben de bir karpuz keseyim dedim. Keserken çakım içine kaçıverdi. Elimi saldım, alamadım. Gözümü soktum, göremedim. Kendim girdim, yedi sene aradım, bulamadım. Yedi sene gezdim, dolaştım, sonunda karpuzun kapısına ulaştım. Vay anam karpuz, evin köyün yıkılası karpuz. Bir yanı sazlık samanlık, bir yanı tozluk dumanlık. Bir yanında demirciler demir döver denk ile, bir yanında boyacılar boya boyar bin bir çeşit renk ile. Kaz kaz ile, baz baz ile, alaca tavuk çil horoz ile, annesi genç kız ile, anlaşırlar pek naz ile. Kaşık oynar göz ile, aşık meydana gelir saz ile. Mecliste dinler haz ile. Armudu taşlayalım, dibinde kışlayalım. İzin verirseniz masala başlayalım. Bir zamanlar üç erkek evladı olan bir değirmenci yaşarmış uzak diyarlarda. Değirmenci ölünce büyük oğluna değirmen, ortanca oğluna eşek, küçük oğluna da kedi kalmış miras olarak. Küçük oğlu bu duruma üzülüp içerlemiş çok. Bir kedi ne işine yarar ki insanın diye yakınmış. Pişirip yenmez bile diye söylenmiş. Kedi bunu duymuş ve hemen cevap vermiş. Aslında hiç de kötü bir mirasa sahip olmadığınızı anlayacaksınız efendim. Bakın şimdi bana boş bir çuval ve çizme verirseniz neye yarayacağını göreceksiniz. Şaşkınlıktan ağzı bir karış açık kedinin isteklerini yerine getirmiş çocuk. Kedi çizmeleri giyip aynanın karşısına geçmiş ve kendini epeyce süzüp beğenmiş. Sonra kilerden taze bir marulla havuç alıp ormanın yolunu tutmuş. Ormanda çuvalın ağzını açmış, marulla havucu çuvalın içine yerleştirip bir ağacın arkasına gizlenmiş. Çok geçmeden taze sebzelerin kokusunu alan küçük bir tavşan çuvalın yanına zıplaya zıplaya gelip içine atlayıvermiş. Kedi saklandığı yerden çıkıp çuvalın ağzını sıkıca kapatıp bağlamış.
Ancak Çizmeli Kedi tavşanı efendisine götürmeyip hızla saraya gidip kralla görüşmek istediğini söylemiş. Kralın huzuruna çıkarak yere eğilip, “Yüce Efendimiz, size efendim Marki bir hediye hazırladı. Ben de getirdim,” demiş. Bu hediye kralın hoşuna gitmiş. Üç ay boyunca Çizmeli Kedi saraya o kadar çok hediye götürmüş ki kral artık onun yollarını her gün gözler olmuş. Çizmeli Kedinin dört gözle beklediği gün sonunda gelmiş ve “Efendim, bana neden diye sormadan bu sabah ırmağa gidip yıkanın lütfen,” demiş sahibine. Çizmeli Kedi o sabah kralın prensesle, yani kızıyla birlikte ırmağın kenarından geçeceğinden haberdarmış. O gün dediği gibi de olmuş. Kralın faytonu ırmağın yakınından geçerken Çizmeli Kedi hızla yanlarına yanaşmış. “Yardım edin! Yardım edin!" diye bağırmış. “Efendim Marki boğuluyor!" Kral hemen bir alay askerini ırmağa yollamış. Çizmeli Kedi bununla da kalmamış elbet. Efendisi ırmakta yüzerken hırsızların onun elbiselerini çaldıklarını söylemiş krala. Halbuki Çizmeli Kedi onun elbiselerini çalıların arkasına kendisi saklamış. Kral hemencecik Marki'ye bir takım elbise de yollamış. Çizmeli Kedinin sahibi kendisine Marki denmesine şaşırmış. Lakin akıllılık edip hiç sesini çıkarmayıp belli etmemiş. Marki güzelce giyindirilince kral bir de onun orada üşüyüp kalmasını istemeyerek gideceği yere götürmek için faytonuna davet etmiş ve kızıyla tanıştırmış. Prenses jilet gibi canti giyinmiş olan Marki'ye bir bakışta aşık oluvermiş. O sırada Çizmeli Kedi koşa koşa oradan gitmiş. Çok geçmeden büyük bir tarlada ot biçen insanlara rastlamış. “Beni dinleyin!" diye bağırmış. “Kral şimdi bu tarafa geliyor. Size bu güzel arazilerin kime ait olduğunu sorarsa ona efendim Marki'ye ait olduğunu söyleyeceksiniz. Yoksa size yapacağımı bilirim. Kral çok sinirli. Kellelerinizin uçmasını sağlarım." Sonra Çizmeli Kedi bir süre daha koşmuş ve büyük bir tarlada buğday biçen adamlara rastlamış. Aynını deyip ikna etmiş. Tekrar tekrar koşmuş ve herkeslere aynı şeyleri tekrarlamış. Az gitmiş, uz gitmiş, dere tepe düz gitmiş derken devin şatosuna kadar varmış. Kralın faytonu Çizmeli Kedinin geçtiği yerlerden geçerken kral her rast geldiği insana "Bu tarlalar kimindir?" diye sormuş. Her defasında da "Marki'nin" cevabı alıyormuş. Kral Marki'nin bu kadar çok toprağa sahip olmasına şaşırmış. Çizmeli Kedinin efendisi de öyle.
O sırada Çizmeli Kedi devin şatosunda başka işler çeviriyormuş. “Dev,” demiş Çizmeli Kedi, devin nefesinin kokusundan iğrendiğini gizlemeye çalışarak, “Senin aynı zamanda müthiş bir sihirbazlık gücünün olduğunu söylüyorlar, öyle mi?" “Öyle diyorlarsa öyledir,” demiş dev sakin ve tevazu göstererek. “Mesela istersen hemen bir aslana dönüşebilir diyorlar senin için," demiş Çizmeli Kedi. Bunu söyler söylemez dev hemen kendini bir aslan görüntüsüne çevirmiş. Çizmeli Kedi kendini dolabın üzerine atıvermiş irkilerek. Dev tekrar eski haline dönünce dolaptan aşağıya inmiş. “Harika, fevkalade,” demiş kedi. “Ama fare gibi küçük bir şeye dönüşmek senin gibi iri biri için herhalde imkansızdır." “İmkansız mı? Ha ha!" diye gülmüş dev. “Benim yapamadığım bir şey bulamazsın ufaklık." Dev bir anda fare olmuş, Çizmeli Kedi de onu hemen oracıkta yutuvermiş. Derken kral devin şatosuna varmış. Eh, şatonun artık kime ait olduğunu tahmin etmişsinizdir herhalde. Çizmeli Kedi kralın faytonunu şatonun yolunda karşılamış. “Bu taraftan gelin," demiş. “Sizi bir ziyafet bekliyor." Dev o gün birkaç arkadaşına bir ziyafet vermeyi planladığı için yemeklerle donatılmış büyük bir masa onları bekliyormuş. O günün sonunda Çizmeli Kedi'nin sahibi Marki prensesle nişanlanmış. Bir hafta sonra da kırk gün kırk gece boyunca düğün dernek kurmuşlar. Çizmeli Kedi'ye ne mi olmuş? Dokuz canından dokuzunu da sefa içinde sürmüş ve bir daha da fare avlamasına gerek kalmamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine.